Merhaba çocuklar, şimdi sizlerle beraber bir etkinlik yapacağız. Bir adet çocuk resmimiz var. Dürbünlü çocuk yapacağız bugün. 2 adet plastik bardak, yapıştırıcı, makas, grafon kağıdı veya evinizde varsa el işi kağıdı da olabilir. Ayrıca 2 tane el hazırlıyoruz ve boya kalemlerimiz. Öncelikle grafon kağıdını kesip yuvarlama tekniği yapıyoruz çocuklar. Evet, küçük bir parça kopartıp avucumuzun içerisine yuvarlıyorsunuz. Ve bu saçın tamamı dolasıya kadar yuvarlama tekniği yapacağız. Ve aynı zamanda küçük kaslarımızın gelişmesini sağlayacak çocuklar bu etkinliğimiz. Evet çocuklar, şimdi hazırlamış olduğumuz yuvarlama tekniğimizi, grafon kağıtlarımızı çocuğumuzun saçına yapıştıracağız. Evet. Bütün her yere gelecek şekilde saçlarınızı tamamlıyorsunuz çocuklar. Evet, şimdi saçlarımız bitti çocuklar. Evinizde bulunan herhangi bir boyama kalemi olabilir. Çocuğumuzun kıyafetini boyuyoruz. Evet çocuklar, şimdi bardaklarımızın içerisine siyah gözler hazırladık. Şimdi bunu çocuğumuzun göz kısmına yapıştıracağız. Dürbünlerimiz. Bunlar dürbün. Evet, dürbünlerimiz de hazır. Şimdi ellerimizi yapıştırıyoruz. Evet, ellerimizi de yapıştırdık çocuklar. Evet çocuklar, dürbünle bakan çocuğumuz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Haydi siz de iş başına.